500-600 tane, 1000 tane. Ondan sonra bunları
Evet arkadaşlar. 16 tane olta attık.
1000 tane, bundan 3000 tane, bundan 5000
Yine sazandayız.
Ondan sonra yapıştır. 1000 tanenin şeyini kaldırırsın. Ama 50.000 tanenin şeyini kaldırmazsın.
Kampımız.
Neydi lan? Balık mıydı lan? Ha. Adil atmış.
Özgür, bugün neredeyiz?
Bugün çocukluğumuzun geçtiği yerdeyiz. Şamlar'dayız. Gençliğimizi verdiğimiz sulardayız.
Evet. Özgür'e hediye ettiğimiz Yamalı Carp Team tişörtümüz.
Kalptim.
Bir yandan diyor, serbest, serbest.
Bugün Adıyaman Aşiret Reisi Nezir Kamar misafirimiz.
Metrobüs Daire Başkanı.
<laughs> Amasya'dan ithal ettik Oğuz abimiz, sazancı, meşhur sazancı Oğuz abi.
30 kilodan aşağısını çekmem.
Bugün bizi ziyarete geldi.
Eyvallah.